Evet arkadaşlar, AYT'nin 30. ve son sorusu, trigonometri sorusu yine. Bakın burada bunu eşitliğin diğer tarafına atıyorum. 2 cos kare x artı şurasını 2 çarpı 2 sinüs x çarpı kosinüs x diye düzenliyorum, eşittir. 9 eksi 9 sin kare x olur burası. Şurada 2 kosinüs x'ler ortak. Buradan kosinüs x artı 2 sinüs x kalır, eşittir. 9 parantezi 1 eksi sin kare x'tir burası. Şurası kosinüs kare x'tir. Birer tane kosinüs x gitti. Şimdi 2 çarpı kosinüs x artı 2 sinüs x eşittir 9 çarpı kosinüs x kaldı buradan. Kosinüs 2'yi dağıtalım içeriye. 2 cos x artı 4 sin x eşittir 9 cos x. Attım bu tarafa. 4 sin x eşittir 7 cos x. Şimdi bizden kotanjant isteniyor. Kotanjant cos bölü sin'dir. Kosinüs buradan 4 iken sinüs 7'dir. Kotanjant x de eşittir. Kosinüs 4, sinüs 7, 4 bölü 7 olur. Cevap da Adana olur arkadaşlar.